Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Yine sıcak bir İstanbul sabahı. Uh, bayağı bir sıcak. Yandık yani, su gibi olduk dükkanda çalışırken. Neyse arkadaşlar, şöyle bir şey söyleyeyim. Bazı işler aceleye gelmiyor. Motorunuz ellilik, seksenlik, yüzlük, beş yüzlük, binlik, neyse artık önemli değil. Şimdi bu arkadaşımız yolda kalıyor. İşi o gün olması gerekiyor. Hani ona göre hemen yetişmesi lazım. Alelacele bir motorcuya giriyor, yaptırıyor. Normalde biz yapacağız mesela, hani bize gelecek. Ama e, alelacele bir tamirciye giriyor, motoru yaptırıyor. Usta diyor ki silindir piston değişti falan filan bir şeyler. Motor öyle bir gürültülü çalışıyor ki şakır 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 şakır. Zaten öncesinde de gürültülü çalışıyor. Şikayet bu. Hatta beni aramışlardı, söylemişlerdi. Ben çok yoğun olduğumu, şu gün gelirseniz yardımcı olacağımı söylemiştim. O gün de tesadüf zehirlendim, hastanedeyim. Arkadaş e, bana ulaşamıyor. Mecburen hani işe acil olmasından dolayı, elinde tek araç bu olduğundan dolayı alelacele gidiyor, yaptırıyor. Şimdi bak, bu iki günlük silindir. iki gün önce takılmış yani. iki günlük silindir ne hale gelmiş? Çöp. Ne kadar Çin malı bir motosiklet de olsa bu böyle olmaz. Şimdi bu bir. İkincisi, piston zaten etekler şişmiş. Bu rodaj hatası da var. Aynı zamanda toplama hatası da var. En başta toplama hatası bak. Krank rulmanı sağlam değil mi? Bu tarafa bak. Yani bunu toplayan usta bu motorun böyle gitmeyeceğini yani söylemesi lazım. Ben bilmiyorum. Ben bunu böyle toplayıp göndermem. Ne şartla olursa olsun müşteri yok abi krankı değiştirme dese de ben bunu böyle toplamam. O motoru hiç yapmam. Yok kardeşim, o zaman ben yapmıyorum. Al götür derim. Benim prensibim bu çünkü böyle iş olmaz, böyle iş yapılmaz. Yazık günah ya. Bu adam bir de dünyanın parasını vermiş bu silindire yani. Bizim yaptığımız fiyatın da üzerinde bir fiyat vermiş. Hani ben de yapıyorum bu ellilik seksenlik muhabbetlerini ama hani verdiğimiz fiyatlar belli, piyasa belli. Bu adam öyle de bir fiyat vermiş. Adam da mecbur kalıp ödemiş ama motor gitmeme şikayetiyle geldi. Aşırı bir gürültü. Söktük, silindir piston çöp, krank çöp. Şimdi baştan bir daha silindir piston krank takılacak. İki günlük iş bu. Yani iki gün önce toplanan bir motosiklet bu. Şimdi hataları düzelte düzelte topluyoruz. Bloğun içini temizledik. Hatta bak şurada eksantrik zinciri mi artık krank rulmanı mı, burayı da yemiş mesela. Şimdi bloğumuzu güzelce temizledik. Saplamalarda kırıklar vardı. Onları değiştireceğiz. Eski kırıkları söktük. Böyle toplayacağız. Burada demek istediğim